Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Tinted tavukları tanıtacağım. Arkadaşlar ben yaklaşık on dört tane Tinted tavuk aldım. Bunlar yarka halindeydi. Daha kılavuz atmamışlardı. Aldıktan bir iki hafta sonra, iki hafta sonra falan e, güzel bir beslenme ile ve vitamin takviyesiyle ilk kılavuzlarını aldım arkadaşlar. Tintedlerimizin özelliklerinden bahsedeceğim. Yumurta için beslenir mi? Besi için, yani etlik olarak beslenir mi? Onlardan bahsedeceğim. Ne zaman civcivken aldığınızda ne zaman yumurta verir? Onlardan biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar tintedler e, yumurta açısından eğer evde bahçemde ben birkaç tane tavuk alayım, işte her gün bana yumurtlasın, e, yumurtasından yiyeyim diyorsanız Tintedler bunun için e, biçilmiş kaftan arkadaşlar. Neden derseniz tintedler hemen hemen her gün yumurtluyorlar arkadaşlar ve yumurtaları large beden, yani e, tarttığımda altmış dört altmış beş gram yumurtalar geliyor. Bu da large bedene tekamül ediyor arkadaşlar. Tintedlerimiz hareketli, güzel, az yem yiyor. En güzel özelliği o. Çok fazla yem yemiyor. Mesela ben Saso besliyorum. Sasolar gayet güzel yem yiyor. Yani tintetlerden iki kat yem yiyor ve daha az yumurta veriyor. Tabi Sasolar da etlik olarak da beslenebiliyor. Yumurta olarak da beslenebiliyor. Tintedlerin ben bir dezavantajını söyleyeyim. Tintedlerimiz arkadaşlar çok hareketliler. Eğer böyle e, yüksek duvarlarınız yoksa ya da telle örgülü değilse yan taraflara, yan bahçelere gidebilirler. E, ama şöyle bir durum var. Eşinmeyi inanılmaz seviyorlar. Yani doğal, organik. Bakın şuradan göstereyim size. Sabahtan beri böyle eşiniyorlar. Yani ben bunlara ortaya yem koyuyorum. Hani yesinler, belki ihtiyaçları olur diye. Ama bunlar eşinmeyi tercih ediyorlar. Solucan buluyorlar, solucanları yiyorlar, kurtları yiyorlar, karıncalar vesaire. O yüzden tintetleri ben beğendim arkadaşlar. Hani ya işte üç beş tane yumurta alalım günlük, güzel olur, doğal doğal yeriz derseniz tintetler süper arkadaşlar. Horoz olarak benim ligorinim var. Gayet hareketli. Bunu civcivken aldım, besledim. Çok seviyorum ben bu hayvanı. Yani horozluğunu yapıyor. Çok aktif ve yani mesela tavuklardan bir tanesi dışarıda kalsın, hemen gidiyor o tavuğu buluyor, arkasına geçiyor, onu kovalıyor, kümese sokmaya çalışıyor. Şöyle onu yakından da göstereyim. Yalnız e, bunun da bir özelliği, bana saldırmıyor fakat çocuklara falan saldırıyor.
Ee, böyle bir kötü özelliği var. Hatta çocuklar bunu baba ver gitsin falan tarzında söylüyorlar ama ben buna kıyamıyorum. Çünkü tavuklar tavukları kıskandığı için yapıyor. Hele ki tavukları kucağına aldığı zaman çocuklar hemen çocuklara saldırıyor. Çok yani böyle şey erkil bir yapıda. Şimdi ben size bir de bu tintedlerin yumurtasını göstereyim arkadaşlar. Large yumurta nasıl olur? Onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar large yumurta dediğim yani tintedlerin yumurtası bu şekilde. Gayet iri. Köy yumurtaları da var. Köy yumurtaları elli beş elli sekiz gram geliyor. Tintedler e, minimum altmış dört gram geliyor ve çok e, yani lezzetliler arkadaşlar yumurtaları da. İçi açık sarı. Beyazı da oldukça güzel. Kokmuyor. Yani yumurta bana çok kokuyor diyenler ya da çocukları yumurta yemiyor diye e, söylenenler Tinted alabilirler arkadaşlar. En güzel özelliği yem yemiyor. Dezavantajı da arkadaşlar biraz hareketliler. Bahçeden uçabiliyorlar. Ben de o yüzden bunların kanatlarını biraz uçlarından kestim. Şöyle benim bahçenin bakın arkadaşlar şurada şu yüksekliğe şuraya şuraya çıkıyorlar. Buradan arka bahçeye atlıyorlar. Arka tarafa yumurtluyorlardı. Ben de bunların kanatlarını biraz kesince artık uçamıyorlar. Arkadaşlar tintetlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sizin merak ettiğiniz ya da işte e, bu videoya katkı sağlamak amacıyla bir şeyler söylemek istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. E, cevaplarız. Herkese selam ve sevgilerle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.